Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Kuruluş Osman 80. bölümü ile karşınızdayım. İyi seyirler. Sürgün yolunda Julia ve askerleri tarafından saldırıya uğrayan Kayı Hatunları, Salcan Hatun'u ağır yaralanması ile kahrolur. Gey Hatun'un kurduğu tuzakla Sultan Mesud'un canına kastetmiş gibi görünen Osman Bey ise saraydan kaçmak için zekice bir plan yapmak zorundadır. Vezir Alemşah'ın Harmankaya Kalesi'ni Tekfur Nikola'dan alarak Gündüz Bey'e vermesi ortalığı karıştırır. Gündüz Bey bu yeni fetih sayesinde beylik iddiasını güçlendirmeye çalışırken Osman Bey'in ölümle pençeleşen Setcan Anna'yı görmek istediğini düşünen Vezir Alemşah hain bir tuzak kurar. Videonu beğendinizse kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.